Bunları ver lanet olsun. Al.
Adam gör adam.
dört, üç, üç, dört, dört, üç, dört, dört, beş,
dört, beş, üç, iki, dört, iki, üç, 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 iki,
üç, iki, dört, dört, dört,
bir,
iki
ve iki.
Abi açı bu işte ne güzel. iki, üç.
iki bin yirmi dört yılı rekolte tespit çalışmaları dün itibariyle başladı. Burada arkadaşlarımızın her zamanki hassasiyetle, titizlikle çalışmalar gerçekleştirdiklerine şahitlik ettik. Arkadaşlarımız her hususu, her ayrıntıyı dikkate almak suretiyle bu çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Amacımız burada ilimizde gerçeğe en yakın rekolteyi tespit etmek, gerçekleşecek rekolteyi en gerçeğe en yakın rakamı bulmak istiyoruz. Bu noktada da ekiplerimiz titizlikle bir çalışma gerçekleştiriyor. Tabii bu çalışmada bizim dışımızda sektörde yer alan on paydaş kurumumuz daha var. Yani on bir kurumun temsilcilerinin katılımıyla bu rekolte komisyonu oluşturuldu ve şu an bu kurumların temsilcileri sahada çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii bu çalışmalar sahil kesiminde başladı, orta kesime, orta kesimden de yüksek kesimlere doğru devam edecek. dört yüzün üzerinde noktada, gerekiyorsa daha da fazla noktada sayım yapmak suretiyle ilimizin iki bin yirmi dört yılı rekoltesini tespit etmiş olacağız. Bu bulunan rakamlar il müdürlüğümüzde yapacağımız toplantıda formülde yerlerine konacak ve inşallah ilin rekoltesi de ortaya çıkmış olacak. Tabii bizim burada arkadaşlarımızın özellikle yaptığı bir iş var. O da sayımları yapıyorlar. Sayımla beraber yüz tane de fındık tanesi fındığı kırmak suretiyle bu fındığın ne kadarı boş fındık, ne kadarı hastalık ve zararlardan etkilenmiş, bunu da ortaya koymaya çalışıyorlar. Yani e, gerçek manada çuvala girecek fındığı da burada ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu da e, gerçeğe en yakın sonucu bulmamızda bize büyük bir avantaj sağlıyor. Her yıl aynı şekilde bu çalışmayı yaptık. Bu sene de arkadaşlarımız aynı titizlikle bu çalışmayı yürütüyorlar.
dört, iki, dört, iki, bir.
E, tabii bu çalışma e, bugün itibariyle başladı. E, özellikle sahil kesimi çalışmalar devam edecek. E, orta kesim olarak devam edecek. Yüksek kesim olarak devam edecek. Yaklaşık dört yüz noktada e, tüm birçok yerlerde bahçeler, çotanaklar sayılarak yapıyor, yapılıyor. Erkenden açıklanan, işte hiç bahçeyi gezmeden bir e, açıklama, çalışma değil bu. E, onun için bu çalışma rekolteyi önemsiyoruz. Yani tüm kamuoyunun, üreticilerimizin, sektörün E, bu rekolte çalışmasının sonucunu dikkate almasını istiyoruz. Herkesin e, nasıl, sektörde nasıl bir yön çizecekse bu rekolte sonucuna göre hareket etmesinde fayda var. Çünkü bu rekolte şu anda gerçeğe en yakın rekolte olarak görülüyor. Yani fındıkta boş oranları görebiliyoruz. Kırılan fındıklar var. Örneğin beş tane bir fındıkta, çotanakta fındık varsa bunun iki tanesi, bir tanesi boşsa bu fındıklar normalde harmana gelir. Sağlam fındıklar bunu harmana götürür. Ama arkadaşlarımız burada bu çalışma sonucu bu boş gelecek olan e, fındıklarda tespitini yapıyor. Yani bu tespiti yapıldıktan sonra bu komisyon ekibi tarafından toplanacak. Bunun Ordu ilinin rekoltesi rakamları ortaya çıkacak ve Tarım Bakanlığı'na göndererek tüm illerde bu yapıldıktan sonra Türkiye'nin e, rekoltesi, fındık rekoltesi e, açıklanmış olacak.
Abi haberdeyim, sonra arayayım mı seni? Haberdeyim, sonra arayayım mı?